Değerli takipçiler, Basket Talks'un yeni bir bölümüne daha hoş geldiniz. Ben Yıldız kategorisi basketbol oyuncusu Mir Demir Demirer. Basket Talks podcast serisinin yapımcısı ve sunucusu olarak siz basket severler için Türkiye'nin her yerinden basket severlerle söyleşiler yapıyorum. Bugünkü konuğum Talha Koç. Önceki yayınlara baskettalks.com ve diğer tüm podcast aracılarından ulaşabileceğinizi hatırlatarak Talha Koç'la röportajıma başlamak istiyorum. Talha Koç, hoş geldiniz.
Merhaba, hoş bulduk.
Nasılsınız?
Teşekkür ederim. Sizler nasılsınız?
İyiyim, teşekkürler. Nasıl gidiyor İstanbul'daki antrenmanlarınız, takımınız, sonra maçlara hazırlık?
İstanbul'daki antrenmanlar normal şartlar olmuş olsaydı gayet normal bir şekilde başlamış olacaktı ama şimdi altyapıdaki arkadaşlarım birçoğu işte pandemide devam edemeyenler, etmeyenler, okullarla beraber başlayan bir süreç olduğu için onlar için bayağı hareketli başladı. Bizim de alışma bir sürecimiz oldu tabii buna. Biz de tabii uzun süredir çalışmıyorduk ama iyi toparlandık, iyi devam ediyoruz. Arkadaşlardan da zor bir şey bekliyoruz aslında. Bir anda büyük bir periyotta ara vermiş oldukları bir şey bir anda başlamalarını bekliyoruz ama onlar da sürece iyi uyum sağladı. Yaklaşık 1-2 aydır ağırlıklı olarak, yoğun olarak antrenmanlara başladık. Onun öncesinde de aslında biz çalışmalarımıza devam ediyorduk. Gerek bireysel, gerek de böyle butik şekilde devam ediyorduk. Devam edenler etmeye devam ediyor. Ara verenler de uyum sağlamaya çalışıyor ama iyi toparladık durumu.
Süper. Yani bu biraz en azından karantina döneminde yaptığınız online antrenmanlarda etki etmiştir bugünkü durumlarına.
Online antrenman <laughs> terimine başlı başına karşı bir insanım aslında. Bu arada sözü yeri gelmişken de senin de yapmış olduğun bu şeylerin uzaktan çok takdir ediyorum. Çünkü güzel bir şey yakaladın. Benim hatta bu işlere daha ilk özellikle sosyal medya tarafında ağırlık vermeye başladığım zaman projelerimden bir tanesiydi senin yapmış olduğun ama böyle görüntülü olarak değil, giderek, kulüpleri ziyaret ederek, daha böyle röportaj, antrenmanlardan kesitler şeklinde. Biz şimdi bu süreci tabii daha önce yaşamamış olduğumuz için sürecin en başında çocuklar, koç işte şimdi ne yapalım? Şimdi evde bir şey yapmayacağız mı? Biz duracağız mı? Kilo mu alacağız? Veliler tarafından bu tür istekler gibi vesaire. Tamam hadi o zaman bir program çıkartalım size deyip böyle bir haftalık bir program yaptık. Biz bunu nasıl yapacağız? Biz bunu nasıl yapacağız dedim, tamam anlaşıldı. Hani bunu soran da hani böyle büyük bir güruh falan değil. Zaten bizim canlı yayınlara hani taş patlasa en fazla 40-45 kişi falan katılmıştır.
Tabii o zaman çocuklar da işte bir günlük rutine bağladı bu işi. Geldiler, katıldılar, yapmaya çalıştılar. Yazmış olduğumuz programı biz bir şey yaptık. Bir aylık bir periyotta yapmalarını istedik çocuklardan. İşte canlı yayına katılanlar oldu. Ben kendi hatta hala şu anda antrenörlük yapmaya devam ediyor. Yeğenimi aldım canlı yayına işte rol model olarak o da yapsın göstersin diye. Öyle bir başladık aslında. Bir ay sürdü sadece. Onun devamında bayağı patladı bu iş. Hani sadece zaten evde yapılacak hareketler kısıtlı. Online üzerinden antrenör olan arkadaşlar bile var yani bu şekilde.
Tabii tabii onlar çok acayip yani çok garipler.
Maalesef.
Yani böyle adam yatarak onu yap bunu yap falan bir anda. Her neyse.
Evet.
<laughs> Bu arada teşekkür ederim. Beğenmenize çok sevindim böyle projeyi. Peki şeyi de sormak isterim aslında. Şimdi bütün bu basketbol serüveninin en başına dönmemiz gerekirse. Basketbolla ilk nasıl ve ne zaman tanıştınız?
Sene 98, karlı bir kış günü diye giriyormuşum şimdi. <laughs> Sene 98, o zaman Anadolu yakasında oturuyoruz. Benim abim basketbol oynar aslında. Lise takımlarında hani profesyonel olarak değil, hani yeteneği de vardır, özellikle şut yeteneği. Baba voleybolcu. Yani böyle aslında sporcu bir aileden geliyorum. Abimin aslında biraz isteği demeyeyim de hani onu izleye izleye, işte onun arkadaş çevresinde yapmış olduğu buluşmalarla beraber diyeyim, böyle bir istek oluştu. Üsküdar'da bizim karşıda yani oturmuş olduğumuz yerde bir park vardı, bilenler bilir. Fethi Paşa Korusu diye. O koruda böyle sokakta basketbol oynayarak başlamış olan bir macera. Daha sonra bunu kulüpleştirme bazında da işte Tofaş'ın altyapısı vardı bizim oturduğumuz bölgede. Buran Felek, işte Galatasaray derken ufak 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 basketbolun bir baktım bir anda içindeyiz. Daha sonra basketbolla yapamamaya başladık. Geceleri saat kaç olduğunu hatırlamadığım saatlerde kalkıp NBA maçları izlemekler, işte posterler. Hala daha sakladığım bir ton şeyler var böyle Vince Carter dikeyde ne kadar sıçrıyor istatistikleri falan böyle yani hani artık gazete küpürüne dokunsam belki böyle darmadağın olacak ama hala saklıyorum mesela onları, bu eski şeyleri, gazete işte LeBron'un şey maceraları, sponsorluk maceraları falan bir ton. Yani 98 aslında benim basketbolla tanışma ve camiaya giriş diyeyim. <laughs> Şekilde.
<laughs> Evet. Ya çok güzelmiş aslında da o şeyler biraz artık sanki delilik seviyesinde gibi o Vince Carter'ın zıpladığı şeyler.
Evet ama yani o sadece bir örnek. Bizim o zaman Fanatik Basket diye bir gazete vardı. Her salı çıkardı.
Evet.
Ben onu her hafta alırdım. Köşe yazılarını okurdum. Dikkatimi çeken bölümleri işte keserdim, saklardım falan. Oradan kalma aslında. Şimdi de iş biraz Sokrates'e doğru kaydı. Sokrates'in böyle basketbolla ilgili bir şeyleri <laughs> oldukça topluyorum. Hoşuma gidiyor yani aslında hobi yani bu benim için ama daha sonrasında tabii hobin oluyor, işin oluyor yani.
<laughs> Evet.
Karşına çıkıyor senin.
Peki siz oyunculuktan antrenörlüğe geçiş sürecinde neler yaşadınız? Yani ben oyuncuyum, antrenör olayım bari. Çünkü oyuncu disiplinine hani akşam kalkıp NBA maçı izliyordum dediniz. Hani oyuncu disiplinine belki oturmam zor olur. O yüzden ben antrenör olayım, hala basketin içinde kalayım gibi bir şey mi düşündünüz?
Öyle aslında bugün de hala bu devam ediyor günümüzde de. Genç takımdan sonra tabii şu anda BGL ve Ümitleri saymayacak olursak eskiden tabii böyle imkan ve olanaklar yoktu. Genç takımdan sonra bu denli bağlı olan arkadaşlar bir boşluğa düşüyor. Yani ben şimdi ne yapacağım? Benim bir şey vardı. Benim her hafta gittiğim, uğraştığım derslerin haricinde bir şey vardı. Bir hayat vardı. Bir arkadaş çevresi vardı. Şimdi ben bu heriflerle bir daha görüşmeyeceğim mi? Şimdi ben bu koça, abiye diye bir boşluğa düşüyorsun. İşte o noktada da eğer o boşluğu yakalayacak bir koçun, bir abin, bir abi yerine koyduğun bir rol modelin varsa, hocan varsa zaten seni çekip hani sen buradasın, burada da olmak istiyorsun. Gel bizimle beraber burada olmaya devam et diye başlıyor aslında bu macera, bu serüven. Tabii bizim dönemimizde daha çok bu şekildeydi. Şimdi bizim de tabii yönlendirmelerimizdeki hala işte yeğenim dediğim ve o jenerasyonda 2000-2001 jenerasyonunda hala daha üniversiteye yönlendirdiğimiz, oğlum bak sen bu işi istiyorsun, bu şekilde devam etmek istiyorsun, gel bak bu işin doğrusu budur diye yönlendirdiğimiz, bu okulunu okuyun, daha sonrasında bizimle çalışmaya devam edin diye yardımcı olmaya çalıştığımız, yani işi aslında biraz daha profesyonelleştirmeye çalışarak ilerletmeye çalıştığımız arkadaşlar var. Yok değil. Bizimki aslında biraz eskiden böyle körü körüne, yani görmüyorsun çünkü başka bir şey. Basketbolla yatıp basketbolla kalkıyorsun. Orada da işte bir tane el uzanırsa sana hadi gel diye o şekilde bir yatay geçiş yapmış oluyorsun aslında. Tabii görüyorsun, takip ediyorsun, rol model alıyorsun. O orada ne demiş, o veliyle nasıl konuşmuş? Aa, bu adam benim geçen sene takım arkadaşımdı. Ben bu adamla geçen sene antrenmana çıkıyordum. Şimdi ben bunun koçu mu oldum? Yani o şeyleri böyle yavaş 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 aşıyorsun. Daha sonrasında aslında ben oldum demiyorsun. Tabii bu karakterden karaktere göre farklılık gösteriyor. Kimisi hani tamam ben oldum havasına da girebiliyor. Kimisi daha yolun çok başındayız, öğrenmemiz gereken çok şey vardı diyor. Aslında bunu hissediyorsun yani yavaş yavaş.
Hı hı.
Arkanda hissetmiş olduğun güçle beraber, öyle söyleyeyim.
Evet, siz direkt o topundan çözmüşsünüz. O el olmuşsunuz siz. Basketçiyi o zaman.
Biz yardımcı olmaya çalışıyoruz. Bize yardımcı oldular vakti zamanında. Biz de yardımcı olmaya çalışıyoruz, öyle söyleyeyim. Yani bu çok büyük bir iş. Çünkü yapmak istersen tabii. Oyunculuk bazında da ayrı çok büyük bir iş. Antrenörlük spor bazında da ayrı bir iş. Ve sadece basketbol olarak da düşünmemek lazım. Spor olarak da çok geniş bir yelpaze aslında.
Hı hı. Peki mesela şimdi siz bir antrenör olarak basketbolu bir spor olarak seçmek isteyen basketbolcu adaylarına ya da antrenör adaylarına neler önerirsiniz?
Basketbolu şimdi spor olarak yapmak bence müthiş keyifli bir iş.
Müthiş keyifli bir iş. Onlara önce basketbolu anlamaları için izlemelerini tavsiye ederim. Bol bol izlemelerini tavsiye ederim. Bizim hep gördüğümüz işte Avrupa şampiyonlarında, dünya şampiyonlarında, milli takımlarda gaza gelen yazlıkçı dayı modelleri vardır. Basketboldan hiçbir şekilde anlamayan, kural kaide bilmeyen, sadece işte o atmosferi, o duyguyu yaşamak için. Çünkü şimdi futbolla kıyasladığımız zaman futbol biraz daha durağan ve büyük alanda oynandığı için daha böyle rutin bir şey kalıyor. Ama o basketbolda sürekli giden gelen tempo, sürekli çalan bir düdük, daha böyle dinamik, daha böyle heyecanlı olduğu için o yazlıkçı dayı modeli biraz daha onu tercih ediyor böyle o heyecanı tatmak için. Ancak ne izlediğini de bilmiyor bir taraftan. Yani ya biz oynadık canım zamanında, düdük çaldı. Niye çaldı? Faul olmuştur. Halbuki işte hatalı yürüme yapmış vesaire. Yani daha bir olimpik kaçıyor aslında futbola vesaireye göre. Spor olarak yapmak isteyenlerin öncelikle bir izlemesini, görmesini, yani spor olarak çok keyifli bir iş. Özellikle de işin içine girdikten sonra birkaç şeyi yakalayıp ona göre devam edildiği takdirde daha da keyif almaya başlıyorsun. Çünkü biraz kafayı da çalıştırman gerekiyor basketbolu oynayabilmen için. Ha, kasmaya gerek yok. Ben alayım topu, iki atayım, tutayım, işte ona şey yapayım. Yapın. Zaten <laughs> onlara tavsiye değil. Onlar keyfini çıkarsın. Kedilerini sakatlamasınlar. Sağlıklı sağlıklı yapmaya devam etsinler. Ama iş oyunculuğa veya antrenörlüğe gelince biraz farklılaşıyor. Yani böyle gerçekten kafayı gömüp çalışarak bir yere gelmek bence profesyonel bir sporcu olmaktan daha kolay. Çok emek istiyor. Çok emek isteyerek çalışmak gerekiyor. Geceni gündüzüne katman gerekiyor. Ancak tek bir şeye odaklanman gerekiyor. Ders çalışmak. Sporcu olmak için birçok etken gerekiyor. Veya antrenör olmak için. Sporcu olmak daha zor aslında. Yediğine içtiğine dikkat edeceksin. Yattığına kalktığına dikkat edeceksin. Fiziğini korumaya dikkat edeceksin. Sakatlanmamak için ekstra çalışma yapacaksın. Daha profesyonel olmak için daha çok çalışacaksın ve sınırı olmayan bir çalışmadan bahsediyoruz. Yani ben bu akşam çıktım, 1000 tane şut attım. Eline sağlık. Yarın akşam bunu tekrarlayacak mısın? Olur, neden olmasın? Ne kadar daha tekrarlayacaksın bunu? Yani NBA maçı izliyoruz değil mi? Maç öncesinde adamlar orada bizim yaptırdığımız antrenmanı adamlar bireysel olarak yapıyor mesela, sallıyorum. Yani orada herif antrenman yapıyor. 45 dakika, bir saat neredeyse antrenman yapıyor. Bu adamın şimdi buna ihtiyacı var mı? Baktığın zaman rol model olan bir adam, ya bu adam olmuş zaten dersin değil mi? Ama adam antrenman yapıyor ve ondan sonra maça çıkıyor. Şimdi bu adam çünkü profesyonel. Ya bu adam sporcu, bu adam basketbolcu. Bunu devam ettirmesi lazım. Sürdürülebilir olması lazım. Bizde o biraz eksik. Türk halkı olarak sürdürülebilirlik biraz eksik. Oldum hastalığı var. Tamam, ben oldum, maça da çıktım. Hasbelkader bir tane madalya aldım. Ben basketbolcuyum. Benim oğlum basketbolcu, benim kızım basketbolcu. Şurada oynuyor, burada oynuyor. Keşke o kadar kolay olsa ama işin arka tarafında, arka planında o kadar kolay değil. Biraz emek gerekiyor.
Evet, haklısınız. Birçok basketçi de yani muhtemelen bu antrenörler için de geçerli. Bu motivasyonunu, yani daha fazla üstüne koyma motivasyonunu mükemmellik arayışından alıyorlar anladığım kadarıyla.
Evet.
Yani mesela ben 1000 şut attım. Yarın 1000 şut daha, sonraki gün 1000 şut daha. Ve bu motivasyon nereden? Deli miyim ben? Niye her gün 1000 şut atıyorum? Çünkü maçta 10 şut atıyorum, 10'unun da girmesini istiyorum. Mükemmel şut giren şuttur çünkü mesela.
Evet. Evet.
Antrenörler de mesela işleyen bir set arar muhtemelen.
Tabii ki.
Bence şu an mesela bu söylediklerinizle siz dediniz ya basketbolcu olmak daha zor diye. Bence antrenör olmak daha zor.
Evet.
Çünkü çok fazla kafayı çalıştırmak gerekiyor. Mesela Zaza Pachulia'nın düşünsenize antrenör olmaya çalıştığını. Herif tın. <laughs> Yani hani biz böyle yapardık diye 5 tane uzunu dizerdi.
Zor.
Yani garip bir şey olurdu takıma.
<laughs>
O yüzden antrenör olmak daha zor.
Değişik bir takım olurdu.
<laughs>
Ya antrenör olmak ya her işin bir zorluğu var. Öyle söyleyeyim. Genel bir ifadeyle. <laughs>
Evet. Peki şimdi bu kadar antrenör demişken mesela biri basketbol oynadı oynadı ve sonra bir sakatlık geçirdi en basiti. Ama basketboldan kopmak istemedi.
Evet.
Antrenör olmak istedi. Siz bu kişiye neler önerirsiniz antrenör olmak isteyenlere?
Aha. Antrenör olmak isteyenlere yani
Olmasın.
<laughs> birincisi sakatlandığı için mi antrenör oluyor? Yani ben sakatlandım, artık basketbol oynayamayacağım. Yani şunu söylemeye çalışıyorum. Gerçekten antrenör mü olmak istiyorsun? Hani bak ben antrenörlük yapıyorum. Ben bunları, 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 bunları yaşadım. Bunları, bunları yaşayacağımı düşünüyorum. Bu işin buradan gelip buraya doğru gideceğini düşünüyorum. Bunlara hazır mısın? Ha, o noktada yok ya ben sadece sakatlandığım için meğer antrenör olmak istiyormuşum. Yani bu işin içinde kalmak istiyormuşum diyorsa zaten o antrenör olmak değil, sporun içinde kalmak istiyordur. Ona ona göre yaklaşım sağlamamız lazım. Yani ben kimseyi tutup da gel seni antrenör yapalım, gel seni sporcu yapalım diye zorlamam. Bir kişi şimdi mesela sen şu anda bu işi birinin zoruyla mı yapıyorsun?
Yok.
Değil mi? Ve keyif alarak yaptığını da tahmin ediyorum.
Evet.
Kendi içinden gelerek yapıyorsun ve bunu yapmaya devam ediyorsun. Belki beklediğin reaksiyonu almadığın dönemlerde oldu. Belki düştüğün zamanlarda oldu. Ama ne oldu? Yılmadın, yapmak istedin ve yapmaya devam ettin. Doğru mu? Ve müthiş de bir iş yapıyorsun. Tekrar söylüyorum. Eline emeğine sağlık. Şimdi öteki taraftaki adama ben her türlü zorluğa hazır mısın? Düştüğünde kalkmak için el bulamayabilirsin. Kalkma motivasyonun var mı? Sonuçta bir profesyonelliğe doğru adım atıyorsun sen. Yani bu adam gerçekten bunu istiyor mu? Önce onu ölçüp tartarım. Ondan sonrası zaten ben de bana gelsin, ben her türlü <laughs> antrenör yaparım diyormuş. <laughs>
<laughs> O iş bende. <laughs> Evet.
O iş bende.
Yani aslında doğru şey sorular. O aslında bu soruları bir basketçi de kendine sorabilir. Ben bunu istiyor muyum? Hani gerçekten olmalı mıyım?
Öyle. Benim onu gözünde görmem lazım yani. Çünkü çok geliyor şimdi. Hani sen de biliyorsundur. Daha spesifik örnekler vermeyeceğim ama 15-16 yaşına gelmiş. Daha önce basketbol topu eline almamış. Bu imkansız değil tabii ki. Çalışmasına bağlı olarak tabii ki değişir ama şimdi artık yani bugün baktığında 2015 doğumlu 6 yaşında çocuklar basketbol oynamak için geliyor. Şimdi onun basketbol oynadığı o 9-10 senelik süre zarfı ile senin 15-16 yaşında bir çocuk olarak, genç olarak eline ilk defa top alman normal bir şey değil. Doğru mu? Ben NBA'ye gideceğim. Ben basketbolcu olacağım. Güzel kardeşim, istiyorsun, iyi, hoşsun da hani gerçekleri konuşalım seninle beraber. Gel, gerçeklere hazır mısın yani? Gel otur bir karşıma. Yok, işte o NBA 2K değil yani basketbolcu olmak. Yani sen evet çok güzel NBA 2K oynuyor olabilirsin ama iş realde o kadar basit değil maalesef.
Sizce peki pozisyon pozisyon oyuncular kendi yeterlilikleriyle nasıl oynamalılar?
Bize aslında antrenör seminerlerinde hep şu şekilde ifade ederler abilerimiz, hocalarımız. Herkes her şeyi yapabilmeli. Altyapıda özellikle de en az U16 seviyesine kadar da bir set düzeninde değil de herkesin her şeyi yapabildiği, daha geçiş hücumunun olduğu, daha hızlı bir oyunun olduğu, herkesin mutlaka şut atabildiği veya topu yere vurabildiği bir oyun düzeni. Ben çalışma prensibi olarak da bunu hep benimsemişimdir. Yani bize mesela, sana çok basit ve çok komik bir örnek vereceğim. Ben altyapıda %100 üçlük isabetiyle oynadım. Nasıl oldu bu? Bir tane üçlük attım, o da girdi.
Ha, <laughs> öyle. Ve her maç attınız.
Niye?
Tamam.
Yok, hayır.
<laughs>
Altyapı. <laughs> Altyapı istatistiğim %100 üçlük.
Tamam.
Niye? Çünkü bir tane attım. Niye? Şimdi bana çok saçma geliyor bu. Benim üçlük atmam yasaktı mesela. Şutuma da güvenirim. İyi de şut atarım. Niye? Çünkü ben uzun oynuyordum. Bu boyla. Boyum 1.93 benim. Ben bu boyla uzun oynuyordum. O zaman uzun adam yoktu takımda. Ben uzun oynuyordum. Şimdi ben diğer yeteneklerimi geliştirmeyeyim mi? Geliştirilebilirlik artık biraz daha kısıtlandığında ve adamın artık onu yapabildiği, şut atabildiği, topu çok iyi yere vurabildiği belli olduğu yaşlarda hadi bakalım kızlar, beyler, sen buradasın, sen buradasın, buradan kat geliyor, buradan pas geliyor, İçeri doğru oğlum geçebilirsin onu, foul alabilirsin vesaire. Ufak yaşlarda dediğim gibi U16 seviyesine kadar 2006, 2007 hatta 2007 bile bence küçük. Herkesin her şeyi yapabildiği bir oyun düzeni olması gerekir diye düşünüyorum.
Evet.
Doğrularıyla, yanlışlarıyla.
Bu zaten mümkün gibi de. Çünkü mesela en küçük yaşta full sol eliyle atmaya çalıştırırsanız o solak olacak o çocuk, başka sağ kas hafızasına eğitebiliyor çünkü.
Aynen öyle. Şimdi onu bir tık da zorlamak gerekiyor. Oğlum kafanı kaldır. Oğlum topa bakma. Sağ elin yok mu senin? Gelişmek istemiyorsan işini garantiye alıyorsun. Gelişmek istemiyorsan. Bir de risk alıp ben gelişeceğim deyip topunu kaybedip yılmayıp tekrar topunu alıp kaldığı yerden devam eden modeller de var. Bunu sağlamak gerekiyor aslında kafa olarak. Onu da tabii ki kırmadan, üzmeden, yapabileceğini anlatarak, kaçırmanın, yanlış yapmanın, hata yapmanın kötü bir şey olmadığını, yanlış bir şey olmadığını ifade ederek. Çünkü en neticesinde biz öğrencilere hitap ediyoruz. Ve okullarda da maalesef eğitim sistemimizden kaynaklı olarak hata yapmaya çok fazla yer yok. Çünkü sınav sistemine dayalı bir sistemde öğretim görüyorlar. Hata yaparsan başarısız oluyorsun. Ben de diyorum ki, ben de bu iş tam tersi. Benim için hata yapmam benim için başarılı bir iştir. Çünkü sen risk alıyorsundur, hata yapmak istiyorsundur, hata yapıyorsundur, bir sonrakinde bunu düzeltmeye çalışıyorsundur ve kendini geliştirmeye çalışıyorsundur. Dolayısıyla bu benim işime gelen bir şey. Çünkü senin de işine gelen bir şey.
Evet. Hatta şeyin de öyle bir sözü vardı değil mi? Michael Jordan'ın. Çok başarısız oldum o yüzden başarılı ol. Evet.
Evet.
Ama gittim mesela bir sürü filozof varken Michael Jordan'ın sözünü söyledim. <laughs> Olsun.
<laughs> Olsun. Yerine oturdu.
<laughs> Şimdi son sorumuza geldik. Bu soruda diğer sorulardan farklı olarak basketbol dışında bir soru olacak. Hayatınızda basketbol olmasaydı ne iş ya da hangi sporu yapardınız?
Hani derler ya, aa hiç düşünmemiştim ya. Yok, ben çok düşündüm yani. Acaba <laughs> özellikle de pandemi döneminde o 1,5 senelik boşlukta hani çalışmadığımız dönemde hani ne iş yapardın? Şunu yapardım. Ben çok teknolojiye meraklıyım. Yeni medyaya meraklıyım. Sosyal medyaya meraklıyım. Video editlemeye meraklıyım. Mutlaka bunlarla ilgili bir işin içinde olurdum. Böyle kafayı gömüp saatlerce burada edit yapıyor olurdum. İçerik çıkarırdım kendime vesaire. Bunlarla uğraşıyor olurdum. Spor olarak da takım olarak başka bir şey yapmazdım. Bireysel sporlara yönelirdim. Çünkü basketbolun takım ruhu hoşuma gidiyor. O da başka sporlarda tatabilecek kadar cesaretli görmüyorum kendimi. Ya yüzme yapardım. Ya giderdim daha böyle şey olsun diye, dinamik olsun diye savunma sporları yapardım. Kickbox falan yapardım. Vücut geliştirme yapardım. Futbolla ilgili hala daha halı saha maçına falan çağırırlar. Emin misiniz diye ikinci kez, üçüncü kez sorarım. Yani pişman olmayın bak çağırdığımız. <laughs> Yani çok alakam yok açıkçası.
<laughs> Ben sonra da ben demiştim deyip <laughs> maç sonunda.
Evet.
Evet. Hani bunun sakatlığı var, başka bir şey var. Yani kasmasak mı birbirimizi çok fazla?
Çok teşekkür ederim katıldığınız için.
Ben teşekkür ederim Demir. Çok memnun oldum.
Ben de.
Başarılarının devamını diliyorum. Böyle bir iş yaptığın için kendinle gurur duymalısın. Hem taraftan okul, hem bir taraftan kulüp, hem bir taraftan bu işler.
Çok teşekkürler.
Tebrik ediyorum ben de seni.
Çok teşekkürler. Umarım bir zamanda yüz yüze olarak da görüşürüz. Ben İstanbul'a geldiğimde rahatsız ederim sizi.
Umarım. Ben geçen Kasım Antalya'daydım. Arkadaşım var orada. Bir Çıralı tarafına geçmiştik. Yine bir öyle bir ziyaret gerçekleşirse seni rahatsız ederim.
Seve seve. <laughs> Çok teşekkürler, tekrardan görüşürüz.
Ben teşekkür ederim. Görüşmek üzere.
Basket Talks'un bu bölümünde Talha Koç konuğumdu. Daha fazlası için baskettalks.com ve diğer tüm podcast kanallarımızı ziyaret edebilir. Bağış desteği için YouTube katıl butonu ve Patreon Kreosus araçlarını da kullanabilirsiniz. Ben Mir Demir Demirer. Bir sonraki Basket Talks, Basket Talks Loca, Basket Talks Akademi ya da Basket Talks Extra programında daha görüşmek üzere. Hoşça kalın.